Günler kızlar anaokullu yaz okulundalar. 2. sezon 7. bölüm. İyi seyirler. Anne, biz nereye geldik? Anaokullu yaz okuluna geldik. Neden? Çünkü çok seviyorsunuz diye. Ondan dolayı. Evet, yaz okulu. Ama anne, sen yalnız olunca korkuyorum. Merak etme. Cebimde telefonum var ve sizin de var. Benim var mı? Evet. Senin var. Benim var. Maşa'nın var. Nursel'in var. Ve Nuran'ın da var Nergis'ciğim. Tamam mı? Beni arayabilirsiniz istediğiniz kadar. Öğretmeniniz demiş zaten. Zaten öğretmeninizin haberi var. Tamam. Anneciğim, ben kaç yaşındayım? Sen tabii ki de 5 yaşındasın Nuran. Tabii ki de Nursel de 6 yaşında. Maşa da 4 yaşında. Nergis de tabii ki de 7 yaşında. O yüzden anaokulundasınız. Tamam mı? Tamamdır. Hadi bakalım. Ben gidiyorum. Ben kaçtım. Hadi görüşürüz kızlar. Ah, öğretmeninize haber vereyim zaten. Merhaba, yaz okulu kampına hoş geldiniz kızlar. Hoş bulduk öğretmenim. Zaten telefonlarınızı yasaklamama gerek yok. Zaten annelerinizi istediğiniz kadar arayabilirsiniz. Ah tamam, çok teşekkür ederim öğretmenim. Hadi ben kaçtım. Görüşürüz kızlar. Görüşürüz. Hadi ben gidiyorum. Hadi ben kaçtım. Hadi kızlar. Anaokulunda sizsiniz değil mi? Evet biziz. Tamam. Şimdi sınıfa geçebilirsiniz. Evet çocuklar, yeni arkadaşlarınız geldi. Tanışmak ister misiniz? Evet. Tamam. Çocuklar buraya gelin. Geliyoruz. Evet, bunlar sizin yeni arkadaşlarınız. Tanışın bakalım. Ben Nuran. Ben Nursel. Ben Maşa. Ben de Nergis. Evet çocuklar, şimdi yerlerinize geçebilirsiniz. Yoklama alıyorum. Tabii ki geçeceğiz öğretmenim. Evet, Nuran burada mı? Buradayım. Nursel burada mı? Buradayım. Maşa burada mı? Burada. Nergis burada mı? Burada. Derin burada mı? Burada. Ferit burada mı? Burada. Bülent burada mı? Burada. Zeynep burada mı? Burada.
Asiye burada mı? Burada. Ayşe burada mı? Burada. Şener burada mı? Burada. Selin burada mı? Burada. Evet çocuklar, yoklamamız bitti. Şimdi herkese kağıt dağıtıyorum ve resim yapıyoruz. Yaşasın! Masayı çekeyim mi çocuklar? Çek! Tamam, çekiyorum o halde. Evet çocuklar, herkese kağıt dağıttın mı? Evet öğretmenim, dağıttınız. Tamam, hadi bakalım çizmeye başlayın. Boya kalemleriniz de var, vereyim mi? Verebilirsin. Tamam. Ben başladım bile. Ben resim yaparken sizinkilerine bakayım. Nuran ve Nursel. Nuran sen kalp mi yaptın? Evet, ben de penguen yaptım. Tamam çocuklar, devam edelim.